BahseGel'e kredi ve banka kartı ile para transferi nasıl yapılır? Kredi ve banka kartı sitemize yatırım yapabileceğiniz en kolay, güvenli ve hızlı yatırım yöntemlerinden biridir. Öncelikle sitemizin güncel web adresine giriyoruz. Üyelik bilgilerimizle giriş yaptıktan sonra üst kısımdan para yatırma kısmına basıyoruz. Açılan yatırım yöntemleri arasından kredi banka kartını seçiyoruz. Yatırım yapmak istediğimiz miktarı girdikten sonra kendimize uygun olan bonozu seçiyoruz. Açılan bağlantıya kredi kartı numaramızı, son kullanma tarihini, kart sahibinin adını, soyadını ve arkadaki C V C kodunu giriyoruz ve ödeye basıyoruz. Ardından kartımızın kayıtlı olduğu telefon numarasına S M S kodu geliyor. Bu kodu girerek işlemi tamamlıyoruz. Bakiyemiz en kısa sürede hesabımıza yüklenecektir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Sadece ve sadece kendi adımıza kayıtlı kredi kartlarıyla yatırım yapmamız mümkün. Aksi takdirde yatırımımız iade olacaktır. Bol şanslar.